Herkese merhaba. 2026 Şube Müdürlüğü sınavına hazırlık maratonunda o meşhur 4688 sayılı kanunu mercek altına alıyoruz. Gelin bu konuyu hep birlikte böyle akılda kalıcı, hap gibi bilgilerle halledelim. Biliyorum, kanun metinleri, maddeler falan ilk bakışta biraz göz korkutucu gelebilir. Ama hiç merak etmeyin, doğru yerdesiniz. Şimdi önümüzdeki birkaç dakikada bu konunun en önemli yerlerini, en can alıcı noktalarını birlikte aydınlığa kavuşturacağız. Peki yol haritamız ne olacak? Şöyle bir bakalım. Önce kanunun temellerini, yani amacını ve kapsamını konuşacağız. Sonra sendika nasıl kurulur, kimler üye olabilir, kimler olamaz bunlara bakacağız. Ardından sendikaların yapısına, yani organlarına dalıyoruz. Sonrasında en kritik konulardan biri toplu sözleşme süreci var. Ve en sonda da üyeleri koruyan güvenceler ve temel yasaklarla konuyu tamamlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk durağımız kanunun temelleri. Yani bu kanun neden var ve tam olarak kimleri ilgilendiriyor? Gelin bu soruların cevabıyla başlayalım. Kanun işe en temelden bir tanımla başlıyor. Kamu görevlisi kimdir? Aslında tanımı çok basit. Kamu kurumlarında çalışıyorsunuz ama işçi statüsünde değilseniz, yani kadrolu ya da sözleşmeliyseniz, işte bu kanuna göre siz bir kamu görevlisiniz. Peki kamu görevlileri ne için bir araya geliyor? İşte tam da bu noktada sendika kavramı karşımıza çıkıyor. Sendika dediğimiz şey, kamu görevlilerinin ortak ekonomik, sosyal, mesleki haklarını ve çıkarlarını korumak için kurdukları tüzel kişiliği olan, yani yasal olarak tanınan bir kuruluş. Kısacası bir güç birliği.
Şimdi sınav için ilk ve en önemli kilit bilgi geliyor. Buraya dikkat. Kanunun aslında iki temel amacı var. Bunu bir terazinin iki kefesi gibi düşünebiliriz. Bir kefede kamu görevlilerinin haklarını korumak var. Diğer kefede ise maaşlarımızın, sosyal haklarımızın belirlendiği o çok önemli toplu sözleşme sürecini düzenlemek var. İşte bütün kanun bu denge üzerine kurulu.
Temelleri anladık, güzel. Şimdi biraz daha pratiğe inelim. Bir sendika nasıl kuruluyor? Ve tabii ki sınavların o vazgeçilmez sorusu, kimler sendikalı olabilir? Daha da önemlisi, kimler olamaz?
Sendika kurmak aslında öyle karmaşık bir iş değil, hatta oldukça basit. En güzeli ne biliyor musunuz? Önceden kimseden izin almak gerekmiyor. Kurucular bir araya gelip sendika tüzüğünü ve diğer gerekli belgeleri hazırlıyorlar, sonra da sendika merkezinin bulunduğu ilin valiliğine veriyorlar. İşte o an, belgeler valiliğe verildiği anda sendika resmen kurulmuş, yani tüzel kişilik kazanmış oluyor. Ama burada dikkat etmemiz gereken çok önemli bir detay var. Sendikalar öyle rastgele her iş yerine özel kurulmuyor. Eğitim, sağlık, büro hizmetleri gibi belirli hizmet kolları esasına göre kuruluyor. Bu çok önemli bir ilke.
Ve geldik sınavda soru olarak görme ihtimalinizin en yüksek olduğu yere. Lütfen buraya odaklanın.
Kanun diyor ki üyelik serbesttir. Yani isteyen kamu görevlisi kendi hizmet kolundaki bir sendikaya üye olabilir. Ama işte o ama çok önemli. Madde 15'te bir liste var. Şu kişiler üye olamaz diyor. Kimler bunlar? Mesela yüksek yargı organlarının başkan ve üyeleri, hakimler, savcılar, bakanlar, bakan yardımcıları, genel müdürler gibi üst düzey yöneticiler, valiler, kaymakamlar gibi mülki idare amirleri ve tabii ki silahlı kuvvetler, MİT, emniyet mensupları ve ceza infaz kurumu çalışanları. Bu liste sınav için cepte olmalı.
Tamamdır. Sendikayı kimlerin kurduğunu, kimlerin üye olup olamayacağını öğrendik. Peki bir sendikanın içinde neler oluyor, nasıl yönetiliyor? Şimdi biraz da organizasyon şemasına bakalım. Bir sendikanın yapısını anlamak için aklınızda tutmanız gereken sihirli bir rakam var. 4. Evet, her sendikanın olmazsa olmaz, kanunen zorunlu 4 tane organı vardır. Bu 4 organ olmadan sendika olmaz. Peki nedir bu 4 temel organ? Hemen sayalım. 1. En tepedeki karar organı olan genel kurul. 2. Sendikanın günlük işlerini yürüten yönetim kurulu. 3. Her şeyin kuralına uygun yapılıp yapılmadığını kontrol eden denetleme kurulu. Ve 4. Sendika içi disiplini sağlayan disiplin kurulu. İşte bu dördü bir sendikanın adeta iskeleti. Bu organlar içinde en yetkilisi yani patronu genel kuruldur. Onun da toplanma zamanları belli kurallara bağlı. Sendika kurulduktan sonraki ilk 6 ay içinde ilk genel kurul toplanmak zorunda. Olağan toplantılarsa tüzükte belirtilen sürelerde ama en geç 4 yılı aşmayacak şekilde yapılıyor. Bir de yönetim ya da denetleme kurulu isterse 60 gün içinde olağanüstü toplanabiliyorlar. Bu sürelerde yine sınavda soru olarak gelebilir, dikkat.
Şimdi geldik kanunun belki de en can alıcı, en heyecanlı kısmına. Yani o iki amaçtan biri olan toplu sözleşme sürecine. Maaş zamlarının, sosyal hakların masaya yatırıldığı o kritik sürece.
Şöyle bir müzakere masası hayal edin. Masanın bir tarafında kamu idaresini temsilen kamu işveren heyeti oturuyor. Bu heyetin başında da Cumhurbaşkanı yardımcısı veya bir bakan bulunuyor. Masanın diğer tarafındaysa bizleri, yani kamu görevlilerini temsilen kamu görevlileri sendikaları heyeti var. Bu heyet de en çok üyeye sahip konfederasyon ve kendi hizmet kollarında yetkili olan sendika temsilcilerinden oluşuyor.
Peki bu masa ne zaman kuruluyor? Her yıl değil, dikkat, sadece son rakamı tek olan yıllarda, yani 2025-2027 gibi. Ve takvim çok sıkı. Bütün görüşmeler Ağustos ayının ilk iş günü başlar ve en geç Ağustos ayının son iş günü hakem kararı dahil her şey bitmiş olur. Yani bütün pazarlık bir aya sığdırılıyor.
Peki, diyelim ki Ağustos ayı boyunca yapılan görüşmelerde bir anlaşma sağlanamadı. Ne olacak? İşte o zaman sahneye Kamu Görevlileri Hakem Kurulu çıkıyor. Taraflar 3 gün içinde bu kurula başvurabiliyor ve hakem kurulunun verdiği karar işte o kesin. Yani itiraz yok. O karar artık yeni toplu sözleşme oluyor.
Evet, toplu sözleşmeyi de anladığımıza göre geldik son bölümümüze. Burada da kanunun sendika üyelerine ve yöneticilerine sağladığı güvencelere, yani koruma kalkanlarına ve sendikalara getirilen bazı temel yasaklara bakacağız. Şimdi söyleyeceğim cümle sendikal güvencenin adeta anayasası gibi. Kanunun 18. maddesi aynen şöyle diyor: Kamu işvereni, kamu görevlileri arasında sendika üyesi olmaları veya olmamaları nedeniyle bir ayrım yapamaz. Bu kadar net. Yani sen sendikalısın, sana farklı davranayım, sen değilsin, sana farklı davranayım demek kesinlikle yasak. İşte bu sendikal özgürlüğün en temel taşı.
Bu temel ilke tabii ki havada kalmıyor. Kanun bunu pratik güvencelerle de destekliyor. Mesela bir sendika yöneticisinin veya iş yeri temsilcisinin sırf bu görevini yapıyor diye haklı bir sebep olmadan iş yerinin değiştirilmesi mümkün değil. Ayrıca yöneticilere bazı kolaylıklar da sağlanmış. İsterlerse görevleri süresince aylıksız izne ayrılabiliyorlar ya da izne ayrılmazlarsa sendikal işlerini yürütebilmeleri için haftada bir gün izni sayılıyorlar.
Peki sendikalar ne yapamaz? Kanun, sendikaların asıl amaçlarından yani üye haklarını savunmaktan sapmamaları için bazı sınırlar çizmiş. Örneğin sendikalar ticaretle uğraşamazlar, bir de siyasi partilerle aralarına net bir mesafe koymaları gerekiyor. Ne siyasi partilerden maddi yardım alabilirler ne de onlara yardım edebilirler. Hatta onların amblemlerini, işaretlerini bile kullanamazlar.
Evet, konuyu toparlayalım. Tüm bu anlattıklarımızdan sonra sınav için cebimize ne koyacağız? Şöyle özetleyelim. 1. Kanunun o ikili amacını unutmayın. Hakları korumak ve toplu sözleşmeyi düzenlemek. 2. Kimlerin üye olamayacağını sayan o meşhur madde 15 listesi. 3. Sendikanın 4 sorumlu organı, genel, yönetim, denetleme ve disiplin kurulları. 4. Toplu sözleşmenin tek rakamlı yıllarda ve Ağustos ayında yapıldığı ve 5. En temel güvence olan sendikalı olup olmamaya dayalı ayrımcılık yasağı. Bu 5 noktayı aklınızda tutarsanız bu konudan gelecek soruların çoğunu halletmişsiniz demektir.
İşte 4688 sayılı kanunun özeti bu. Umarım her şey netleşmiştir. Şimdi çalışmalarınıza devam ederken aklınızın bir köşesinde şu soru olsun. Peki kağıt üzerinde yazan bu haklar, sorumluluklar ve yasaklar günlük hayatta yani pratikte nasıl bir denge oluşturuyor? Bu dengeyi düşünmek konuyu daha iyi kavramanıza yardımcı olabilir. Hepinize sınavınızda bol şans ve başarılar diliyorum.